Oğlum ben neden ayarlaya bastım yanlışlıkla? Temin ne oldu inanamazsınız. Dünyayı açtım Ben on moduyla. Chat'te bir şey yazdı. Hala duruyor mu o chat'teki yazı? Yok, gitmiş. Sonra buraya şey düştü. Çok değişik. Ben on modunu test edecektim bu videoda. Ee, yani moda güncelleme getirtmişler galiba. Çünkü ben Drip Trap'le oynadığım zamanlarda böyle şeyler olmuyordu. Şimdi e, ilk slotumuz boş olsun yoksa bug'a giriyor. Şimdi nasıl seçiyorduk? Heh, hatırladım. Neyi seçsek? Bu olur. Brrr. Dur bir F üçte bakalım buna. Bu arada altta gördüğünüz gibi Omnitrix'in bataryası da var. Bir şey var. Evet var. Bir şey böyle hızlı hızlı bir şekilde koşan nasıl yapıyorlardı ya? Böyle oynarken zor çıkıyor. Hortum yapılıyor ya. Ben beceremiyorum herhalde. Slime'a çarpacağım. Ama uzak çok güzel. Hatta test etmek için canlı da alam. Survival'a geçtim. Hem bu arada bayağı can ekliyormuş. Ee, düşmanları test ederken kullanırız. Bu açıdan mı oynasam acaba hep? Neyse ben ilk açıya döneyim. Evet, şimdi neyle savaşacaksam spawnlayıp e, uzaklaşıp savaşı. Dışarıda ne yapıyor lan? Şimşir kızı ben biliyorum moddan öncekinden. Ee, dövüşte pek bir işe yaramıyor. Bu arada modda Waybig de var. Charmcaster'da deneyeceğim. Allah.
Şimşek çok iyi dövüşemiyor ya. Konusunda ışınlandı yanıma. Nasıl veriyor? Oo, asker spamlıyor asker. Benim uzaklaşıp farklı bir şeye dönüşmem gerek. Yok, beni buradan göremiyorlar herhalde. Omnitrix'in şarjı olmasını bekleyeyim ben. Oğlum kaç. Kaç. Temin slime öldürdü beni. Burada doğdum. Ee, dönüş. Ee, dönüşmesi biraz uzun sürüyor değil mi ya? Evet. Tamam, dol. Canımın dolmasını bekliyorum. Elmas kafayı ya. Ateş edebiliyor en azından, uzak menzili var. Yok ihtimali. Gördü beni galiba. Evet. Hüseyin. Eğer kendine iyiyim diyorsan e, Minecraft'ta bu modda V S'ye gel lan. V S gel. Haha. Vilgax versus Elmas Kafa çok rahat ol oluyor çünkü uzaktan böyle shift'e basıyorum, A F K bırakıyorum. Ee, Vilgax'a fark ettirmeden ona vura vura. Ama şu an görüyor galiba beni, evet. Böyle yenemem galiba. Ee, evet. Mod düşünmüş. Eskiden böyle zıplamıyordu burada. Ama en azından hızlı zıplayıcı var. Ta oradan nasıl oluyor? Bunun menzili ne? Normalde e, bu kadar güçlü oynuyor. Uzaklaşmam gerek. Zıplayacak çünkü.
Bu arada üç gün video atmayı düşünmüyorum yani. Yani şey yüzünden. Hem okullar var. Hem de biraz tatil yapmak istiyorum kendime. Hmm. Bugün günlerden ne ya? Heh, pazar. Perşembe günü video gelir. Abi öldüm mü? Ölmedim ya. Evet, o öldü. Havada öldürdüm. Koş Duru, koş Duru, koş. Şimdi diğer uzaylıları test edelim. Şarjı da olsun. Evet, neye dönüşeceğime karar verdim. Ee, çoğu insanın sevdiği ama benim pek sevmediğim bir uzaylıya dönüşeceğim. Dört ku. Bu modun bak iki saat bekliyor. Bu arada şey, e, yeri şöyle patlatabiliyoruz. Patlasana. Oğlum patlamıyor muydu? Ben neden zıplıyorum? Şunu buraya koymuşum. Evet, daha iyi. Bunu elime alıp şu an iniyor. Aa, yaptı. Evet. Blok patlatabiliyor. Hmm. yedi dakika olmuş. Muhtemelen hepsini gösteremeyeceğim uzaylıların. Ne alam? Hadi Kevin alam. Ama Kevin çok zorluyor ya. Kevin en zorlandığım moddaki. Ona dodge atmam gerekecek zıplayarak falan. Çünkü bin bir türlü saldırısı var. Hızlı falan koşuyor işte, ne bileyim. Uçuyor uçuyor, zehirli bir şeyler atıyor. Ne? Bug'a mı girdi? Bug'a girmemiş. Çok vuruyor. Iı, ıı, zehir atacak. Hayır. Zehir atıyor. Tüh be, zehirlendik. Block breaking. Fist nerede? Fist? Çok hızlı koşuyor. Kevin'a ben zorlanırım.
Ya. İhtimal. Abi. Abi öldüm. Öldüm. İyi de ben şimdi öldüm. Öldüm. Oğlum öldüm. Sal beni, öldüm öldüm. Uzaklaşayım. Farklı bir şeye dönüşüp bunu yeneceğim. Tamam. Merak et, edebileceğinizi düşündüğüm bir şeye dönüşeceğim. Kevin'i çok ez alacak bu ama. Çok kolay olacak. Stinkfly. Yok. Bundan sonrakinde Stinkfly'ı deneyeceğim. O da çok güzel. Ben çok kullanıyordum Stinkfly'ı. Heat Blast. Keşke buna da dönüşseydik. Dönüşürüm muhtemelen biraz, birazdan. Az kaldı. Ve geldi mi? Bir tane daha var galiba. Bir tane daha var. Tamam. Ee, oyunu biraz kastırıyor. Çökertmez inşallah. Çok oyunculu da kastırıyor ama. Normalde kastırmıyor. Shift'ten çıkamıyorum. Şimdi lazeri alalım elimize. Tamam. Lazere bakın şimdi. Kevin'in canına bakın. Evet, öldü. Yeri kırıyordu. Yeri nasıl kırıyordu? Yok, yeri nasıl kırıyor anlamadım. Neyse, Stinkfly'ı test edelim. Hadi dönüş. Oğlum dönüşsene. Heh. Şimdi Hex'i bir ağlatalım. Hex, Hex'i ver bana. Ha. Hex'in ağlama zamanı. Hatırladım. Yukarı bakarak. Şöyle bir süzülme verecek bana. Ateş ediyormuş. Ya. Yok ihtimal.
Şöyle bir yükselelim. Yükseldi alçaldı. Yağmur gibi yağdıracağım üstüne zehirleri. Bir, bir kere daha yükselelim. Saldırılarına dodge atmak için yükseliyorum. Yani hepsini atamıyorum ama çoğuna dodge atıyorum. Bak yağmur gibi yağıyor. Yağmur gibi üstüne yağıyor adamın. Bu sefer dodge atmayacağım. Biraz yaklaşalım ya. Bu kadar uzaktan pek şey yapamıyoruz. Hem ıskalıyoruz falan. O da var. Ee, yakın dövüşte de bayağı iyiymiş. Hack. Ama ateş etsene. Ediyor galiba. Evet. Ben de yumruk vurmaya çalışıyorum. Aa, Hex'in de bug'ını buldum. Bu Hex'i yakın dövüşe alırsa çok kolay bir şekilde yeneceğim. Bak, yaklaşıyor, yumruk vuruyorum ben de. Stinkfly yukarı bakarak uçuyor. Öldü. Şimdi yukarı bakalım, biraz uçalım. Ve şimdi ateş topu. Bu modun dönüşme şeyi bu kadar uzun sürmeseydi ve bug'lı olmasaydı. Anam ne yaptım ben? Şu anda video bu kadar uzun olmazdı. Uçabiliyordu değil mi? Altımdan ateş çıkarıp uçuyorum. Bu da çok güzel. Ateş atıyor bir de. Biliyor musun? Bununla bir Vilgax kesilir. Alan Vilgax'ı. Tamam, Vilgax koyduk. Ya. Az vuruyor. Vuruyor mu lan? Yok, patlama hasarı daha fazla. Şöyle şöyle atacağım o yüzden. Ve adamı yaklaştırmıyor bu. Lan biraz zor ya yani. Ateş falan o kadar çok vurmuyor. Patlama hasarı çok vuruyor.
Ölecek. Evet. Bir daha ateş topu kullanmayacağım. Çok yavaş adam. Çok yavaş vuruyor, öldürüyor. Neyse, burada videomuzun sonuna gelelim. Ee, modu indirdiğim uygulamanın ismini e, videonun e, açıklama kısmına koyacağım. E, kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Videolarımın sonuna kadar da izleyin bu arada. Şey bu arada. E, mod uygulamasını yüklediğinizde ben on yazın, ikinci sıradakini yükleyin. Birinci sıradakini yüklerseniz çalışmıyor arkadaşlar. E, neyse benden bu kadar. Bay bay. Size iyi eğlenceler.